Yeni dönem hakemlerden biri değil, çok tecrübeli bir isim kendisi. Köşe vuruşu kullanıldı. Sert bir korner kullanıldı direkt. Espaşa'da İzeltaş'tan birini yendiler diye hatırlıyorum. Çünkü Umutcan Ayaz müthiş bir performans sergilemişti. Geçtiğimiz dönem uzaklardan sert bir vuruş. Oo, büyük. Topu kaybetti orada, vuruş. Bir gol daha. Kaleci. Top geçmedi bu arada. Top pas hatası. Vuruş geldi. Kaleci baş. Geçen sene de böyle iyi başlamışlardı. Umutcan Ayaz vurdu. Yusuf. Doğru. Baskı var orada bu arada. Bu arada büyük hata Yusuf'tan. Yusuf'tan büyük hata. Bir gol daha. O noktada Umutcan Ayaz vurdu. Son anda. Can. Mehmet. Sol kanada. İyi geldi NEMPORT. Yükseklik kazandırdı topa. Boşta kaldı top. Umutcan Ayaz. Vuruş geldi, direkten döndü. Umutcan, Umutcan şut şansı Yusuf. Umutcan Ayaz baktı kaleye doğru. İki kişi var karşısında. Umutcan ikiden sıyrıldı. Umutcan ikincisinden sıyrıldı. Vuruş yaptı Yusuf. Elle oynama beklentisi var. Bu arada oyun sürüyor ama. Döndü geriye. Umutcan Ayaz sert vurdu, gol. Olcay. O noktada topu kazanmayı başardı burada Umutcan Ayaz. Bomboş kaldı. Umutcan Ayaz. Reşit bıraktı ve gol. Gönderdi. Mehmet koşuyor. Umutcan Ayaz. Umutcan Ayaz şut şansı arıyor kendine. Soluna çekti Umutcan Ayaz. sekiz sıfır. Mansur bir türlü vuramadı. Mansur vurdu, kale boş. Şut, yan ağlarda kaldı top. Umutcan Ayaz. Umutcan Ayaz şut şansı. Umutcan Ayaz üstten dışarıya. Yere gitmedi. Şimdi Mansur kaleye baktı. Mansur vurdu, kaleci Sedat. Umutcan Ayaz. Umutcan Ayaz. Vuruş geldi. Geldi, savunma karşılıyor. Umutcan Ayaz. Sol kanada pas. Abdullah. Abdullah çevirdi içeri Umutcan. Umutcan ve bir gol daha. Mehmet. Mehmet Gün. Baskı var Bekir'den. Mehmet kaybetmedi. Mehmet Gün. Mehmet Gün hala sürüyor topu. Şimdi Umutcan'a. Umutcan şut şansı Umutcan. Bir gol. Uzun bir pas gönderildi o noktada. Şimdi topu kazanan NEMPORT yine. Ersen. Ersen vurdu ve bir gol daha.